Hello friends, welcome to Sıfırdan İngilizce by Ali Hoca English Channel. How are you today? I hope everybody is fine and everything is okay. Merhaba arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz, kanalımıza hoş geldiniz. Özet serimize devam ediyoruz gördüğümüz tense'lerle ilgili. Bugünkü özetimiz future tense, yani gelecek zaman. Gelecek zamanda biliyorsunuz daha önce işlemiştik. Sağ üst köşemizdeki linkimizden, daha doğrusu iki tane link paylaşacağım. Birisi future, will future, diğeri de be going to, yani going to future. Bu linklere bakıp uzun anlatımlarını öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Future tense şuydu. Gelecek zaman, yani normal öznelerimizden sonra will getiriyoruz. Yani I, you, we, they, he, she, it fark etmiyor. Hepsinden sonra will getiriyoruz ve fiili yalın haliyle kullanıyoruz. I will swim, yüzeceğim. He will swim, o yüzecek gibi. Olumsuz olduğunda ise won't ya da uzun yazacaksak eğer won't değil de will not da diyebiliriz won't yerine. Yine ondan sonra fiil. They won't swim. Onlar yüzmeyecekler. Soru olduğunda öğrenmişsinizdir. Yardımcı fiiller başa geliyordu. Will, ondan sonra özne, sonra fiil yalın haliyle. Will you swim? Yüzecek misin? Cevap nasıl diyorduk? Yes, I will. No, I won't. Yes, she will. No, she won't şeklinde kullanıyorduk. Bunları nerelerde kullanırız? Tabii örneklere bakarsak görebiliriz. Bir faaliyet, aktivite ya da durumu ifade etmek için gelecekte olacak. Tabii ki zaman ifadeleri de bunda kullanıyoruz. She will visit me tomorrow. Yarın beni ziyaret edecek. Will you call me next week? Gelecek hafta beni arayacak mısın? Soru olduğunda başa geliyordu. Başka ne için kullanırız? Ricada, istekte bulunurken kullanabiliriz arkadaşlar. Will you make a cup of coffee for me? Benim için bir fincan kahve yapar mısın? Yapacak mısın? Yapar mısın anlamında tabii ki. Will you write a letter to me please? Bana bir mektup yazar mısın lütfen? Yazacak mısın demiyoruz Türkçe'de biliyorsunuz. Yazar mısın lütfen gibi ricada, istekte bulunurken ya da teklifte bulunurken will ile cümleler kuruyoruz. Başka dediğim gibi birinci şahısla ilgili söz vermeyi gösterirken I will visit you before leaving for London. Londra için ayrılmadan önce seni ziyaret edeceğim. Demek ki ondan izin istemek için bu şekilde kullanılıyor. Tabii arkadaşlar bu gördüklerimiz will ve won't idi. Ani kararlar için kullanılır. Dediğim gibi bunu ayrıntılı ifadelerde, ayrıntılı videoda bakabilirsiniz. Bir de arkadaşlar Gelecek belli bir zaman için, planlı gelecek için diyoruz. Burada going to future kullanıyoruz biliyorsunuz. Yani önceden planlanmış gelecek için. They are going to visit us on Sunday. Pazar günü bizi ziyaret edecekler. Bakın buradaki going artık gitme değil de ecek acak anlamında fiili ondan sonra getiriyoruz. We are going to go to the movies tomorrow evening. Yarın akşam sinemaya gideceğiz. Bakın going to go. Burada cekcak, bu ise gitmek. Sinemaya gideceğiz. Şu şekilde de kullanabiliriz. He is going to join our club next year. Gelecek yıl bizim kulübümüze katılacak. Going. Bu özet anlatımda arkadaşlar. Dediğim gibi daha geniş anlatımı dersimizin başında verdiğim linklerden bakabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Kendiniz de bol bol alıştırma yaparsanız daha kalıcı ve daha faydalı olur arkadaşlar. Paylaşmayı, beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayalım. See you later.